Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuzla daha derslerimize devam ediyoruz. Bu videomuzda sizlere basit bir al-sat stratejisini nasıl kurgulayacağımızı anlatacağız ve kendi al-sat stratejilerinizi, sistemlerinizi kurmanız için temel dayanak olacak e, kalıp formüllerden birini birlikte yazacağız. Yine her zamanki gibi e, bir grafik açtık. Grafiğimizin üstündeki S harfine basıp sistem tanımlarına geldik. Boş bir pencere var ve formül yazmak için bizi bekliyor. E, stratejimizi tabi belirlemiş olmamız lazım. E, ne olunca alacak, ne olunca satacak koşul kafamızda oluştu ve biz bunun formülünü yazacağız. Şöyle başlayalım. Klasik, genel geçer bir formül. E, dünyanın en basit algoritmaları arasında fiyatın kendi ortalamasını yukarı ya da aşağı yönlü kırmasıyla sinyal üreten bir strateji kurgulayalım. Yani al koşulumuz şöyle olsun. Al koşulumuz fiyat büyükse ortalamasından, sat koşulumuzda fiyat küçükse ortalamasından olsun. Bu şekilde bir sistem kurgulayıp beraber yazalım. Şimdi formül yazarken kendinize bazen notlar almak isteyebilirsiniz ya da o satırda ne yapmak istediğinizi, ne amaçla o satırı yazdığınızı kendinize not olarak düşmek isteyebilirsiniz. Böyle durumlarda satırların başına iki tane bölü koyarsanız satır rengi yeşil olur ve formül bunu okumaz. İdeal bu satırları işletmez. Bu satırlar kendinize birer not olmuş olur. Biz burada bu satırların başına bölüleri koyup koşullarımızı kendimize not olarak yazdık. Ve kaydet deyip bir isim verelim. Deneme serisine devam ediyoruz. Deneme beş ismi verelim buna da. Bize bu stratejiyi yazabilmek için e, bazı değişkenler lazım ama ondan önce İdeal Sistem Kütüphanesi'nde yer alan yön isimli listeyi tanımamız gerekiyor. İdeal'in sistem kütüphanesi var. Daha önceki videolarımızda ve kılavuzumuzda detaylarıyla anlattığımız. Yön de bu listelerden, bu sistem kütüphanesindeki e, önemli listelerden bir tanesi. Grafikler üzerinde çalışan ve grafikler üzerinde indikatör veya teknik analize dayalı olarak al ve sat sinyalleri üreten bütün stratejiler yön isimli listeyi kullanırlar. Nedir bu liste? Her bir bara denk gelen bir elemanı vardır yön listesinin ve biz uygun koşullar olduğunda, yani koşullarımız sağlandığı barda al ya da sat sinyalleri için o listeye A ya da S harfleri yerleştiririz. Aslında yön listesinin işlevi budur.
Yani diyelim ki fiyat kendi hareketli ortalamasını yukarı kestiği zaman al diyecek isem bütün barları dolaşırız. Bir for döngüsü içinde bir önceki videomuzda anlattığımız gibi fiyatın kendi ortalamasını kestiği bardaki yön listesine A harfi koyarız. Bu da bize o barda al okunun ekranda gözükmesini ve bu şekilde grafiğin al pozisyonuna geçmesini sağlar. Kabaca yön listesini şöyle de düşünebilirsiniz. Sistem nokta yön diye bir listemiz var. Bu arada yazıları biraz büyütelim. Yön isimli listenin herhangi bir barına, bu bir liste, dolayısıyla bar numarası belirtmek ya da indeksi belirtmek zorundayız. Herhangi bir barına, yön listesinde bir bara denk gelen elemana A harfi atamak o barda al sinyali anlamına geliyor. Örneğin beş yüz nolu barda al sinyali vermesini istiyorsam şu şekilde bir satır yazıp kaydedebilirim. Yön listesinin beş yüz numaralı barına A harfi koy. Çift tırnak içinde büyük A harfi, buraya al oku koyacaktır. Formülümüzü kaydettiğimizde bir hata vermez ve bunu çift tıklayıp grafiğe uyguladığımızda grafiğimizin renkleri yeşile döndü barlar. Neden? Al pozisyonda. Ne zamandan beri? Grafiğin başlarına gidersek beş yüz nolu bardan beri. Çünkü niye? beş yüz nolu bara al oku koyduk. Hadi gelin bunun sayısını arttıralım. Bu satırı kopyala yapıştırla. Toplam beş bin tane bar olan bir grafik var ekranımda. Şu şekilde bin beş yüz nolu bara sat sinyali koyalım. iki bin nolu bara F sinyali, flat sinyali koyalım. iki bin beş yüz nolu bara tekrar al koyalım. üç bin beş yüz nolu barda sat koyalım. Ve dört bin numaralı bara al, daha doğrusu flat diyelim. beş bin değil dört bin dokuz yüz elli nolu bara da tekrar al oku koyalım. Kaydet diyelim. Gördüğünüz gibi hiçbir strateji yazmaksızın, hiçbir koşul yazmaksızın grafikteki barların sadece numaralarını belirterek hangi barda al, hangi barda sat, hangi barda flat. Flat demek nakite geçmek demek arkadaşlar. Aslında A harfi al değil, al emri ya da al sinyali değil, al pozisyonuna geç anlamına gelir. Aynı şekilde S harfi de sat pozisyonuna gel, anla, geç anlamına gelir. Yani bir hisse senedinde çalıştırıyorsak açığa satmış olmamız, vadeli kontratlarda çalıştırıyorsak stratejimizi short pozisyon açmış olmamız anlamına gelir. Eğer siz hisse senetlerinde çalışan bir strateji yazacaksanız ve sadece al sat yapacaksanız, yani koşulunuz gerçekleşince alacak, Sat koşulunuz gerçekleşince de aldığı miktar kadar satıp nakite geçecek bir strateji kurgulayacaksınız. A ve F kullanacaksınız sadece. Al koşulu için A, sat koşulunuzun gerçekleşmesi için F koyacaksınız. F flat pozisyona nakite geç olacak. Çift yön bir şey sistem tasarlıyorsak, viop için çalışıyorsak, short pozisyon açacaksak S harfini veya hisse senetlerinde açığa satışa da geçmesini istiyorsak yine S harfini kullanıyoruz. Burada gördüğünüz gibi idealin yön isimli listesinin herhangi rastgele barlarına A, S, F harfleri atayarak bir sistem oluşturabildim. Aslında mantık ve yapı yön listesinin üzerine kurulu. Biz burada bar numaraları belirterek rastgele kendimize göre, keyfimize göre sinyaller koyduk. Tarih ya da saat de diyebilirdik. Ocağın on yedisinde saat on otuz barına al oku koy da diyebilirdik. Ama tabii ki asıl mesele ne burada? Belirleyeceğimiz koşullar oluşunca al ya da sat demek. Bu ana kadar size sadece aslında koşulları sağladıktan ve tespit ettikten sonra al ve satı nasıl atadığımızı gösteriyoruz. Aslında olay yön isimli listenin ilgili koşulumuzu sağladığı barına bu harfleri koymaktan ibaret olacak. Şimdilik yön listesini bu şekilde sizlere tanıtmış olduk. Kodumuzu siliyoruz. Sinyaller gidiyor ve kaydettik. Şimdi örnek stratejimizde ne istiyorduk? Fiyat kendi ortalamasını üstüne çıkınca al, altına inince sat. Dolayısıyla bize ne lazım? Fiyat ve fiyatın ortalaması lazım. Bunları kullanabilmek için ilk videomuza, ikinci videomuza geri dönersek eğer tanıtmamız gerekiyor ideali. Tanıtıyoruz. Var diyerek tanıtıyoruz. Fiyatlar için C ya da close değişkenini ismini kullanabiliriz. Genelde C kullanılıyor. Var C eşittir. Şimdi bize grafiklerin kapanışları lazım. Bunun için ne yapıyorduk? Sistem nokta grafik fiyat seç. Hatta şunu içeriye doğru alalım. Bize sağ tarafta öneriyor. Yazmak yerine kopyalayıp yapıştırmak ve noktalı virgülle bitirmek. C isimli değişkene fiyatları okuttum. Şimdi bize ne lazım? Bir de ortalama lazım. Ort ismi vereyim buna da. Ya da bilindik ismiyle move ismini vereyim. Moving average kullanacağız. Bütün indikatörleri R S I, M A C D, Momentum, Stokastik, hareketli ortalama hepsi için idealde hazır bir fonksiyon var. İndikatörleri çağırmak için ve bir değişkene atamak için bu fonksiyonları kullanıyoruz. Moving average ya da hareketli ortalama indikatörümüzün fonksiyonu sistem nokta M A. Sistem nokta M A için birkaç, daha doğrusu iki alternatifli kullanım var.
Şu kullanım yöntemini her zaman el alışkanlığı olması açısından öneriyorum. Sebebini de birazdan anlatacağım. Buradan kopyala yapıştır yaparak tek tek yazmamak için, pratik olması için aldım. Sistem nokta M A aç parantez bir liste M A yöntemi ve M A periyodu. Şimdi liste bir listenin M A'sını alacağım. C dersem close'un M A'sını almış olacağım. Eğer yukarıda R S I tanımlamış olsaydım ve buraya gelip R S I yazmış olsaydım o zaman R S I'nin ortalamasını almış olacaktım. Dolayısıyla ortalamasını alınacak liste. Nedir bu? Bir üst satırdan gelen fiyatların kapanışları, close. Exponential değil, simple istiyorum. Peki buraya ne yazmam gerekiyor? Simple mi yazmalıyım? S mi yazmalıyım? Exponential mı yazmalıyım? Bunu nereden bileceksiniz? Kod yazma bölgemizin ortasında ortalama diye bir kutu var. Bu kutuda e, moving average yöntemlerinin nasıl yazılması gerektiği gösteriliyor. Örneğin exponential ortalama için ya da E M A dediğimiz şey için exp yazacağız. Hull ortalama istiyorsak Hull M A yazacağız. Aynen burada gözüktüğü gibi ya da zero log, Wilder ya da weighted gibi. Biz simple istiyoruz. Simple gördüğünüz gibi S'si büyük, simple şeklinde yazılıyor. Buradan kopyalayarak da alabilirsiniz veya doğrudan yazabilirsiniz. Kopyala dedim. Çift tıklayıp yapıştır dedim. Simple yani basit hareketli ortalama yüz periyotluk. Bu durumda ben artık fiyatı ve fiyatın ortalamasını elde ettim ve kaydet dedim. Şimdi bize fiyat move'dan büyük olduğu zaman al, küçük olduğu zaman sat yapacak bir kurgu lazım. Bir önceki videomuzda hatırlayacağınız üzere e, her bir barda bir kontrolü yapmam gerekiyor. Yani her bir bar için fiyat move'dan büyük mü küçük mü kontrolü yapmam gerekiyor. Her bir bar için aynı işi yapacağımızdan dolayı for döngüsünün içinde yapacağız bu işi. For deyip döngümüzü başlatıyoruz. Aç kapa parantezin içerisine integer bir i değişkenini birinci bardan başlatıyoruz. İ değişkeni sistemdeki toplam bar sayısına gelinceye kadar devam et diyoruz. Noktalı virgül, her seferinde i'yi bir arttır diyoruz. Bunu tekrar büyütelim. For kalıbımızı yazdık. For'un içinde, yani her bir barda dolaşırken ne yapacaksak bütün işlerimizi bir aç süslü parantez ve bir kapa süslü parantezin içinde yapacağız. Şimdi her bir barda sırayla dönmeye başlıyoruz. Birinci bara geldik ve birinci barda programa soracağız. Diyeceğiz ki eğer fiyat ortalamadan büyükse al. Eğer demek için ne yapmamız gerekiyordu? If komutu kullanıyorduk. Yine bir aç kapa parantezin içinde if komutunun içinde ne diyeceğiz? C büyük ise Move'dan. If satırının sonunda noktalı virgül koymuyoruz hatırlayacağınız gibi ve eğer bu koşul sağlanıyorsa yapılacak olan işleri yine bir aç kapa süslü parantezin içinde yapacağız. Eğer C move'dan büyük ise ne yapacağız? Az önce yaptığımız gibi yön listesinin içine A harfini koyacağız. Bunun aynısını else if yok eğer bir önceki videomuza atıfta bulunarak C küçüktür move ise o zaman yön listemize S harfini koyarak, büyük S harfini koyarak sat diyeceğiz. Şimdi kurgumuzu son videomuza, yani bundan bir önceki videomuzda birleştirirsek tek bir eksiğimiz kaldı. O da neydi? Listeler, yani birden çok elemanı olan değişkenler bu şekilde kullanılmaz. Büyüktür, küçüktür, çarpı, artı, bölü yapamayız. Her bir listenin o elemanları arasında bu kıyası yaparız. Dolayısıyla bir elemanlarını nasıl belirtiyorduk? Köşeli parantez içinde i yazarak. Yani her bir barı dolaşıyorum for döngüsünün içinde. İ'inci bara geldim. İ'inci barın close'u i'inci barın move'undan büyükse i'inci bara al oku koy. Aynı şekilde yok eğer i'inci barın close'u i'inci barın move'undan küçükse i'inci barın yön listesine S harfini koy. Yani sat sinyalini koy. Ve formülümü kaydediyorum. Kaydettiğim zaman koşulumun sağlandığı bütün barlarda gördüğünüz gibi al ve sat okları var. Şimdi her bir barda bu kontrolü yaptım ve her bir barda C move'dan büyükse al dedim. Dolayısıyla şu barların tamamında fiyat kendi yüzlük ortalamasının üstünde. Bu arada bunu görmek isteyelim gözümüzle. Gerçekten üstünde mi? Çizmemiz lazım. Çizmek için ne yapıyorduk? Sistem nokta çizgiler, çizgiye bir numara veriyoruz. Sıfır numaralı çizginin değeri deger eşittir C olsun. Noktalı virgül. Aynı şekilde kopyala yapıştır deyip satırın kopyasını aldım. Bir nolu çizginin değeri de move olsun. Şimdi ne yapacağım? İki tane çizgiyi aktif etmem gerekiyor. Sağ tarafa geliyorum. Sıfırıncı ve birinci çizgiyi aktif ediyorum. Sıfırıncı çizgiye mesela turuncu renk atayayım. Birinci çizgiye de turkuaz atayalım. Sıfırıncı çizgiye fiyat ismi verelim. Buraya da ortalama ismi verelim. Aktif ettik. Birinci panele çiz dedik ve kaydet dedik. Şimdi gördüğünüz gibi fiyat turuncu bir çizgiyle bütün barları takip ediyor.
E, turkuaz da hareketli ortalama olarak çizildi. Dolayısıyla şu andan itibaren fiyat hareketli ortalamasının üstüne çıktı ve üstünde kaldığı müddetçe bütün barlara al koydu. Bu bizim istediğimiz bir şey değil. Şimdi burada stratejilerimizde çok fazla kez karşınıza gelecek olan hemen kritik yeni bir bilgiyle devam ediyoruz. Diyeceğiz ki fiyat hareketli ortalamasının üstüne ilk kez çıktığı zaman ya da zaten al pozisyonunda değilsem, aslında her ikisi de aynı anlama geliyor. Yani şu barda aldık, buraya al oku koyduk. Artık zaten alda değilsem gibi bir koşul eklemeliyim. Ya da ilk kez bunun üstüne çıktığına dair bir koşul eklemeliyim. Ya da büyüktür yerine kesti demeliyim. Bunları yapabiliriz. Şimdi bunları uygulayalım. Zaten alda değilsem, bir kez al olmuşsa artık tekrarlanıyorsa bile alda değilsem alma çok kullanılan yaygın bir yöntem. Bunun için ne yapıyoruz? Al işlemi olduğu anda benim alda olduğumu bir değişkene bir yere yazıyoruz programa. Programa diyoruz ki ben aldayım. Bunun için boş bir değişken tanımlıyoruz. Tanımlamayı nasıl yapıyorduk? Var diyerek son yön diye bir değişken tanımlıyorum ve bu değişken boş. Yani içinde hiçbir şey yazmayan bir değişken. İki tane çift tırnak arası. Dolayısıyla ben bunun içine yazı yazacağım. Aldayım, sattayım gibi bir şey. Tanımladım ve dönerken döngünün içinde if koşuluma geldim. Eğer C move'dan büyükse V diyeceğiz arkadaşlar. V zaten alda değilsem. Alda değilsem için son yönümü kullanacağım. Son yön al değilse. Değilse demek yine önceki videomuzdan hatırlayacağımız üzere eşit değil ifadesi ünlem ve eşittir de yazılıyordu. A. Yani ne dedik? Koşulumuzu güncelledik. Close moving average'dan büyük ama son yönüm al değilse. Bu ilk al noktasında, yani şurada ilk kez aldığı zaman yönüm al değil, dolayısıyla alacak. Ama sonraki barda zaten yönüm al olmuş olacağı için şu oklar gelmeyecek. Tabii bunun gelmemesi için al yaptığım anda artık bir satır daha ekliyorum if'in içine. Diyorum ki benim son yönüm eşittir A oldu. Ve noktalı virgülle bitirdim. Burayı tekrar özetliyoruz. Fiyat moving average'dan büyük. Yönüm al değil ise içeri girdik. İlk bar için, şu bar için konuşalım. İçeri girdi. Çünkü yönümüz al değil. Bir önceki dönemden satla geldi. Sistemin yön listesine A harfini ata. Son yön isimli değişkene bir çeşit e, not diye düşünelim. Buraya da A yaz. Ki bir sonraki barda bu zaten A olduğu için bir daha girmeyecek bu if'in içine. Aynı işi buraya da yapıyoruz. And diyoruz. And ne demekti? İki tane bu and işareti ve. Ve son yön eşit değilse S.
O zaman sat okunu koy ve son yön isimli notuma S yaz. Noktalı virgülle kapatıyoruz. Kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi gereksiz allar ve satlar gitti. Çizgilerimi de görmek istemiyorum şu anda. Daha sonra lazım olursa açarım. Sadece şu satırları kapatıp kaydet diyerek çizgilerden kurtarıyoruz. Fiyatın yüzlük ortalamasının üstüne çıktığı anlarda al, altına indiği anlarda sat koyan bir sistemi bu şekilde elde etmiş olduk. Kabaca bana lazım olan şeyleri tanıttım. Bütün barlar boyunca dolaşacağım bir for açtım. Bu arada bu satırları her seferinde tekrar tekrar sıfırdan yazmanız veya hata yapma ihtimalim var mı diye düşünmeniz gerek yok. Çoğu zaman ben de kod yazarken şu kalıpları olduğu gibi şu blokları kopyala yapıştır yaparak hem zahmetten kurtulurum hem hatadan kurtulurum. Başka formüllerinizden doğrudan bu for satırlarını, if satırlarını kopyala yapıştır alıp içleriyle oynayarak yapabilirsiniz. Bütün barlar boyunca dolaştım ve koşul tanımladım. Koşulumuz önceki videomuzdan olduğu gibi hatırlayacağınız gibi if ve else if'lerle tanımlanıyor. If'lerimin içinde koşullarımı belirttim. Koşul sağlanıyorsa yapılacak olan işi emrettim programa. Ve bütün barları gezerek bu işi yaptım. İstersem çizgileri de atadım. Çizdirmek istediğim zaman sadece aktif ediyorum. Dolayısıyla benim artık bir al ve sat sistemim oldu. Bir sonraki videoda bu sisteme kar al ve stop eklemeyi ve başka indikatörleri de koşul olarak eklemeyi sürdürerek gideceğiz. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.